Makes sense. All right, so feet nice and wide. And we're just gonna touch sliding up the body. Feel like Ve selamlar. Şu an böyle yine öcü gibi maskemi yapmış bir şekilde beni görüyorsunuz. Su içme hatırlatması. Şimdi kahvaltımı hazırlayacağım. Saat ikiye geliyor. Sporu yaptım. Bugünün sporu, yani üçüncü haftamızın üçüncü gün sporu. Benim şimdiye kadar bu günü daha önce de yaptırmıştı bu arada. Aynı videoyu daha önce de yaptığımızı hatırlıyorum. En sevdiğim Lilly videosu diyebilirim. Yemin ederim bayılıyorum. Bu kadar güzel, her yerini çalıştıran ve her yerini muhteşem çalıştıran bir video daha yok. Üçüncü haftanın üçüncü gün videosu efsane. Kalp ben. Öyle yine sporumuzu yaptık. Şimdi bugün size toplamda üç video çekeceğim. Yani hem bu video olacak hem başka iki tane daha video çekeceğim. Şu an beni böyle dinlemek komik mi? Acaba maskeyi sildikten sonra <laughs> sizinle konuşmalıydım. Neyse. Aramızda yabancı yok. Aynı zamanda işte dediğim gibi iki farklı video daha çekeceğim. Bir tanesi avokadoyu sevdirecek tarifler. Diğeri de iki bin yirmi bir hedeflerim. iki bin yirmi birde gerçekleştirmek istediğim hedefler, amaçlar ve böyle inşallah yaparım diyeceğim şeyler liste olacak. Bu toplamda yani üç video çekmiş olacak. Şimdi söyleyeceğim şeyleri videoda unutmamak için, mesela yapacağım tarifleri göstermeyi unutmayayım diye yazıyorum. Artı bir de iki bin yirmi bir hedeflerimi yine de telefonuma yazmıştım. Bilgisayara geçireceğim. Önümde böyle listesi olsun. Hiçbir şey bahsetmeyi unutmayayım diye. Öyle. Sonra kahvaltımı yapacağım. Hazır kahvaltımda da avokado yiyeceğim için onu da çekerim ve videoya eklerim diye düşündüm. O yüzden şu an bekletiyorum. Bir avokado sevdiren tarifler listemi hazırlayayım. Daha sonra öyle kahvaltımı yapacağım. Öpüyorum çok. Video çekimi yeni bitirdim. Şimdi kahvaltı yapacağım. Bunun üstü kurumaya meyilli diye diğerlerini dolapta bekletebilirim ama kahvaltıyı bununla yapmayı tercih ettim. Zaten diğerlerine yaparken de yiyordum. Allah. Çok iyi. Bunların hepsi avokadoyu sevdiren tariflerde olacak. Afiyet olsun. Çok iyi.
Ve efsane tarifimi yaptım. Bu sefer iki tane hurma, daha doğrusu bir buçuk hurma kullandım. Bir tanesinin yarısı gidiciydi. Üçümüze bölüştürdüm bir buçuk hurmayı. Tahin, ceviz, klasik. Bu sefer sadece kendimkine birazcık da kakao ekledim. Karıştırıp yiyeceğim. Böyle. Selamlar yeniden. O kadar yorgunum ki anlatamam size. Bir yandan kremimi süreceğim bu arada. Şunu kullanıyorum biliyorsunuz. Çektiğim avokado videosu çok uzun sürdü. Bir de bir yandan o tarifleri yapıp yemememek, yani yememek, yememek, yemeden durmak çok yıpratıcıydı arkadaşlar. Hepsini dolaba koydum neredeyse zaten. Sadece ay yüzüm rahatladı. Yorucuydu. Bir de sırtım falan ağrıdı çok uzun sürdüğü için. Şaka maka bayağı bir tarif yaptım. O yüzden hiç oturmadan saatlerce ayakta durmak falan beni bayağı bir yormuş. Salona yattım, kalkamadım tekrar. Televizyonda film falan izledik bizimkilerle içeride. Sonra şimdi artık bu konuşmayı yapmanın zamanı gelmişti. Çünkü daha sizinle böyle konuşacağım. Videoyu editleyeceğim. Yarın sabah izleyin diye yüklemem lazım falan filan. <laughs> Dedim ki kalk. Bekleme. Daha fazla erteleme. Hem erken uyumuş olurum. Şuralarım falan nasıl ağrıyor, nasıl ağrıyor. Zaten sporda da bugün kol falan da çalıştırdı. Hep Lili sağ olsun. İyi. <laughs> Beni bıraksanız şöyle yatarım sabaha kadar kalkmam hiç kıpırdamadan ama işte yapmam gereken şeyler var. Avokado videosunun girişini çıkışını ve tarifleri anlatışımı çekmem gerekiyordu aslında ama onu yarına bırakacağım. Normalde bugün iki video yükleyecektim yani. Yetişecekti hesabıma göre ama bu kadar uzun süreceğini tahmin etmemiştim tarif yapmanın. Bir tık sizi bekletmiş olacağım. Emin olun elimden gelen her şeyi yaptım. Bu kadar yetişebildim anca. Bugün çok komik olmadı mı? Karnıyarıkla açıp karnıyarıkla kapadım günü resmen. O avokado da karnıyarık gibiydi. Yemek de karnıyarık gibi. Ay çok güzel, çok seviyorum karnıyarık yemeği zaten. Efsaneydi. Enerjimi tavan yaptı yemeksel anlamda. Bugün yediğim şeyler beni çok mutlu etti. Ama keşke uykusal anlamda ve dinlenme anlamında da aynılarını söyleyebilsem. Allah. Bu şekilde söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Aslında kesin vardı da şimdi böyle söyleyince mi aklıma geldi? Sabah ne güzel konuşuyordum değil mi? Üç tane video çekeceğim. Hem bu video hem iki tane video. <laughs> Bak Ne olacağı hiç belli olmuyor. Hepsi aksadı. iki bin yirmi bir hedeflerim videosunu da yarın anca çekebileceğim. Olsun, geç olsun, güç olmasın. Güzel ilerliyoruz. Ben öyle düşünüyorum yani. İstediğim şeyleri istediğim şekilde çekebilmek önemli olan. Daha izlemediniz tabii yüklediğimde. Beklemede kalın. Kanalıma abone olun. Abone olmadıysanız zil var orada. Zile de basın. Ben video yükledikçe size bildirim gelsin. Kaçırmayın o videoyu. Yoksa çok pişman olursunuz. <laughs> Yemin ederim. Almasaydım önümden onları kesin hepsini yerdim. Yok. Çok fazla. üç tane avokado kullanarak yaptım. Bütün tarifleri. altı tarif falan çıktı galiba. Öyle. Neyse izleyeceksiniz. Çok fazla spoiler verdim. O videoyu beklemede kalın. Ben sizi yükselteyim iyice. Yükselteyim çünkü var ya beklentinin çok çok üstünde çok güzel oldu. Gerçekten. Bunu kolay kolay söylemem. Sizleri çok öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum aşağıya. Süper gidiyoruz. Süper devam ediyoruz. Fiziğim gerçekten giderek istediğim gibi, hedeflediğim gibiye ulaşıyor. Şu an iyi evet ama yani bence iyi. Ama daha da iyi olacak. Daha da iyi olması için hiçbir sebep yok. Daha bir ayımız olmadı ya. Bir ay olmadan bu kadar hızlı sonuç almak ve bu kadar sağlam sonuç almak, emin olun sizin de sayenizde. Çünkü biz birbirimizi motive ediyoruz. Ben de sizin yorumlarınızı okuduğumda, siz nasıl benim videolarımı izlediğinde motive oluyorsanız, ben de sizin yorumlarınızı okuduğumda aynı şekilde motive oluyorum. Çok iyi devam ediyoruz. Hepimizle gurur duyuyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Yarın yeni videoda görüşürüz. Bak gözümden uyku akıyor. <laughs> Resmen perde var gibi gözlerimde.